Selamünaleyküm dostlar, ben Sabri. Bugün sizlerle beraber Honor X dokuz A model akıllı telefonu kutusundan çıkartıp şöyle bir yakından bakacağız. Piyasaya çıkalı birkaç ay oldu. Benim de böyle bir telefona ihtiyacım vardı açıkçası. Hani hem yedek olsun hem de bazen ikinci hattımı takmam gerekiyor. Her ne kadar çift sim kartlı telefon kullansam da bazen iki telefon taşımam gerekebiliyor. E, ben de uygun fiyatlı buldum. Şu anda sekiz bin yedi yüz mü? sekiz bin dört yüz liraya falan aldım bunu. Zaman zaman indirimlere giriyor. İçerisindeki donanım falan birazdan bahsedeceğiz kutudan çıkarttıktan sonra. Kutunun etrafı bu şekilde. Arka kısma keşke teknik özellikleri falan yazsalardı. Biraz özentisiz olmuş. Ön kısma bakacak olduğumuzda da beş G desteğinin olduğunu görüyoruz. Genpa garantili imiş kendisi. Ve Honor X dokuz A. Cihazın tasarımı vesairesi çok hoşuma gitti. Umarım kullanımı da güzeldir. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle bir çentik atalım. Şimdi dostlar, Huawei markasını çok seviyorum. Hatta bundan önce Huawei Nova Y doksan bir sipariş verdim ve sonra iptal ettim. Çok kafam karıştı açıkçası Google servislerinden dolayı. Benim için Google servisleri önemli açıkçası. Şimdi insanlar şey zannediyor, işte YouTube'u, Gmail'i çalıştırınca Google servisleri çalışmış zannediyor. Ya onlar birkaç tane uygulama açıkçası. Bizim Google servisi dediğimiz Google oyunlar veya Google'dan işte satın aldığımız e, zımbırtılar vesaire. Onların çalışması lazım. Yedeklerimizi almamız lazım. Kendisinin otomatik yedekleri. Kimse bunlar konusunda çok detaylı bahsetmiyor açıkçası. Ben de riske girmek istemedim. Alayım, iade edeyim, uğraşmak istemedim. O yüzden Honor alayım, yoluma devam edeyim dedim. Bir de bunun ekranı falan AMOLED, e, Y doksan birden de daha güçlü bir işlemcisi var. E, fiyat olarak da çok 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 daha uygun. Açıkçası o on üç bin liraydı. Bu da bahsettiğim gibi sekiz bin üç yüz liraya aldım. Hatta birkaç gün önce işte kafama e, diye başlarlar ya bir söze. E, yedi bin dokuz yüz doksan dokuz liraya da bulmuştum ama almamıştım. Keşke alsaydık. Şimdi kutuyu açmaya devam edelim. Kutunun içerisinde neler var neler yok. E, en büyük eleştiri hani böylesine bir telefonun içerisinden neden kılıf çıkmıyor falan denilmişti. E, çıkmıyor, koymamışlar. Koysalardı gerçekten iyi olurdu. Bizler de uğraşmış olmazdık. En azından e, şarj kablosunun yanı sıra bir tane adaptör koymuşlar. E, Samsung'un yeni nesillerinde mesela giriş seviyesinde bile adaptör göremiyoruz dostlar. Bu bir sıkıntı olabiliyor. Hani tepe modellerde tamam çok büyük sıkıntı değil ama işte giriş seviyesinde dostlar o şeyi görmek istiyoruz. Bu da kırk wattlık bir adaptördü. Şöyle jelatinlerini falan henüz sökmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi ben bu Honor markasında nasıl bir etki vereceğini bilmediğim için Ee, şey yapmayacağım. Ama ben bu videoyu sizlerle paylaştıysam bilin ki telefondan memnun kalmışımdır ve telefonu kullanıyorumdur. Dostlar, telefonu kurdum ve geldim. Hatta kurmakla da kalmadım. Eski yedeklerimi vesairemi, her şeyimi de aldım. Çünkü telefonu ben beğendim. Hatta eşime de gösterdiğimde özellikle şu ekranı gördüğünde ya ne güzel dedi, kaça aldım bunu diye. Hatta bana böyle kızar oldu. Dedim fiyatı söyleyince de aa iyiymiş dedi. Şimdi şöyle söyleyelim dostlar. Benim için her ne kadar yedek bir telefon olacak olsa da bu arkadaş birçok kişinin günlük ihtiyaçlarını fazlasıyla görecektir. Zaten ben de bir süre bu telefonu ana telefonum olarak kullanacağım. Ee, birkaç hafta sonra asıl deneyimlerimi sizlerle paylaşırım. Ama bugün dostlarımla, sevdiklerimle pikniğe gittim ve oralarda fotoğraf, video çekimi de yaptım. Onların da görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Genel anlamıyla güneş ışığı altında olsun veya ev ortamında olsun ekran parlaklığından da fazlasıyla memnun kaldığımı belirtmeliyim. bin seksen p bir ekranımız bulunmakta. altı nokta yedi inç büyüklüğünde ve O L E D. yüz yirmi hertz'te yenilemeyi destekliyor. Kenarlardan da gördüğünüz gibi eğimli. Ekran üzerinde fabrika çıkışlı olarak bir jelatin uygulanmış halde geliyor. Bunu sizlere gösterebilir miyim bilemiyorum. Ama orada bir jelatin uygulanmış ve bu jelatin buradaki kavisli de kapsar şekilde. Bu önemli bir şey çünkü genelde piyasadan bulacağınız jelatinler ya kavisi kapsamaz, kavisi kapsasa bile onları yapıştırmak biraz zor oluyor. Onlar çünkü ekstra esnek oluyorlar. Ee, bunun olması güzel. Kutu içerisinden her ne kadar kılıf çıkmasmış olsa da jelatin uygulanmış olarak gelmesi iyi. Ama buradaki ekranın bir özelliği de inanılmaz sağlam olmasıymış. Hatta birçok kişi bu telefonla işte ceviz kırıyor vesaire, bu tarz şovlara girişiyorlar. Gerek yok. Ekran sağlam deseniz bana yeterdi. Ee, böyle bir şey. Şimdi telefonun şöyle bir tasarımına yakından bakacak olduğumuzda dostlar, bakın alt kısımda hoparlör tam da istediğimiz yerde. Ee, Type-C portu, mikrofon ve çift sim kart yuvamız bulunmakta. Hafıza kartı desteği ne yazık ki yok. Hoparlörün neden burada olmasını istiyoruz? Dikey modda TikTok, Instagram veya başka bir sosyal medyada böyle dolaşırken elimizle burayı tıkamıyoruz. Aynı zamanda bakın burada böyle bir üçgen oluştuğu için buradan çıkan ses yankı yaparak suratımıza doğru geliyor. Ses performansını da birazdan dinleteceğim sizlere. Sol taraf tamamen boş. Üst kısımda ikinci mikrofonumuz ve kızılötesi portunu görmekteyiz. Bu ne kadar aktif bir şekilde ülkemizde kullanılabilir, telefon, televizyonlarla entegre olabilir bilemiyorum ama deneyeceğiz tabii ki. Ses açıp kısmı tuşları ve güç tuşu ve tüm tuşların basım hissiyatını fazlasıyla beğendiğimi söylemeliyim. Arka kısma gelecek olduğumuzda ise bence güzel bir tasarım bizleri karşılıyor. Şu anda fazlasıyla ışık yansıması olduğu için böyle simli gibi görüyorsunuz ama Ben çok beğendim. Bu tasarım çok iyi. Hakikaten çok iyi. Hem dikkat çekici hem de sırıtmıyor. Mesela Xiaomi'nin bazı modellerinde böyle çok cırtlak duruyor. Ama bu telefonun tasarımı güzel olmuş. Bu arada arka taraf malzemesini merak edenler için söylemeliyim ki plastik ama bakın hiç parmak izi kalmıyor. Hatta bugün yani pikniğe gittik dedim ya, elim biraz yağlıydı vesaire. Bakın hiç izi yok. Yani gerçekten güzel. Ee, beğenmediğim konulardan bir tanesi şu olabilir. Mesela Honor yazısı, yani marka yazısı güzel bir şekilde buraya yazılmış. Ama buradaki sertifikasyon bilgileri e, boya püskürtülerek yazılmış buraya. Yani buradaki sertifikasyon bilgileri eminim ki, adım gibi eminim ki bir süre sonra buradan kazınacaktır. Çok dert değil. Hani marka yazısı kazınmasın da burasının kazınması çok dert değil ama böyle parmağınızı sürerken şu anda elinize geliyor. Kılıfsız kullanacaksanız bunu hissedeceksiniz. Arka kısımda da kamera çemberini görmekteyiz. Yüzük deseni vesairesi demişler. Ee, kamera çemberinin ortası da yine kapak malzemesiyle aynı. Yani burası komple böyle kapalı değil, bir simit halinde. Bakın şöyle gösterirsem daha da net bir şekilde anlaşılır. Kameralar hafif bir çıkıntı yapıyor ama rahatsız edici seviyede değil. Ama şu şekilde tuttuğumuzda da bence çok şık görünüyor. İlk etapta eleştireceğim konu şurası makro, burası geniş açı, burası da ana kameraydı. Yanlış fark etmediysem. Daha doğrusu sitesinden bakmıştım. Şimdi buranın ana kamera değil de makro kamera olmasını isterdim. Çünkü bir objeye şu şekilde yakınlaşacağımız zaman dostlar en yakın kamera burası olacaktır. Her neyse, firma böyle yapmış. Çok da sıkıntı değil. Böyle bir şey geldi. O zaman dilerseniz kamera örneklerine bakalım. Sonrasında yine ben buradayım.
Kamera örneklerini gördükten sonra dilerseniz parmak izi okuyucunun performansına bakalım. Açıkçası ben performansı ortalamanın üzerinde buldum. Bir amiral gemisi seviyesinde olmasa da e, hemen hemen her dokunduğumda parmağımı rahat bir şekilde algıladı. Ekranda jelatin olmasına rağmen. Dilerseniz bir de ses performansına bakalım bu ürünün. Çünkü ses benim için önemli konulardan bir tanesi. Ama bu cihazda mono hoparlör var. Yani ahizeyi e, ikinci hoparlör olarak kullanmıyor. Stereo ses efekti yok. Buna rağmen e, kullandığım temiz ses çıkartan telefonlardan bir tanesi olduğunu belirtmeliyim. Dilerseniz hemen müziğimizi başlatalım telifsiz olarak. Bakalım ses maksimumda mıymış? Evet.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Ses performansı açıkçası benim hoşuma gitti. Mono hoparlör olmasına rağmen başarılı. Keşke stereo kullansalardı. Çok daha iyi olurdu. Uzun kullanımdan sonra ben sizlere kulaklık performansını da anlatırım tabii ki. Şimdi benim önem verdiğim konulardan bir tanesini göstereyim sizlere.
Dostlar işte sizlere gösterdiğim, daha doğrusu göstermek istediğim şey buydu. Ee, gelen çağrı sesi e, bazı telefonlarda mesela Samsung'da, e, Realme'de, Oppo'da falan artan sesli olarak çalıyor. Bu telefonda ise doğrudan normal sesli olarak çalıyor. E, bu yüzden e, sizin ayarladığınız ses seviyesi neyse çağrı geldiğinde aynen o şekilde dinleyeceksiniz. Bunlar da benim hoşuma giden detaylar. Cihazın birkaç tane teknik detaylarına da değinmek istiyorum izninizle. Cihazımızın ağırlığı yüz yetmiş beş gram, kalınlık ise yedi nokta dokuz milimetre. Kalınlık idare eder ama ağırlık kesinlikle e, bulunduğu e, yere bakacak olduğumuzda hafif olduğunu söylemeliyim. Zira bu ürün içerisinde beş bin yüz miliamperlik pil bulunmakta. Donanımsal detaylara gelecek olduğumuzda ise Snapdragon altı yüz doksan beş beş G işlemcisi bulunmakta. sekiz gigabayt RAM. Bunu sanal RAM olarak, e, yanlış hatırlamıyorsam üç gigabayt daha arttırabiliyorsunuz. Sanal RAM de şu işe yarıyor. Arka plandaki, yani arka plana attığınız uygulama sanal RAM'de bekliyor ve oradan çağrılırken hızlı bir şekilde geliyor. Sizler, e, herhangi bir son kullandığınız uygulamalar arasında geçiş yaparken de normal RAM'i kullanıyor. Dilerseniz bir performansına da bakalım. Şimdi bu cihaz yüz yirmi hertz'i destekliyordu ya. Bir tane hiç oyun da mı yokmuş bizde ya? Ha, şunu oynayabiliriz mesela. Hem de oyun açılış hızını görmüş oluruz. Ben açılış hızını vesairesi beğendim. Tabii ki az önce baktım bunların hepsine. Dostlar, ee, güzel telefon. Yani gerçekten ama gerçekten iyi bir telefon olduğunu söyleyebilirim. E, dokuz bin T L ile sekiz bin T L arasında bulabileceğiniz başarılı telefonlardan bir tanesi ama oyun oynama başarısı tamamen size kalmış bir şey. Ben performansı dediğim gibi beğendim. Ekranı güzel. Şimdi bir de şöyle bir muhabbet var. Videoyu kapatmadan önce ona da değineyim. Ee, şimdi giriş seviyesi telefon diyoruz ya. Amiral gemisi seviyesi telefon diyoruz. Aralarında ne gibi farklılık var? Bazı arkadaşlarımız gerçekten bunu bilmiyor olabilirler. Ya da sadece yüksek donanıma sahip cihazların amiral gemisi olduğunu düşünüyor olabilirler. Mesela Xiaomi'nin e, yüksek e, donanıma sahip cihazları var. Onlar amiral gemisi midir? Firma için belki öyle olabilir ama piyasa için öyle değiller. Amiral gemisi dediğimiz telefonlar, profesyonel dediğimiz telefonlar işte bunun gibi telefonlar. Buna iPhone on dört Pro Max, Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra ya da Huawei P altmış Pro gibi cihazları örnek verebiliriz. Ama mesela Xiaomi'ye örnek veremeyiz. Neden? Nedeni şu. <laughs> Çok fazla detaya girdim farkındayım ancak şimdi elimde tuttuğum telefon Honor, bu doğrudan içerik tüketmek için üretilmiş bir telefon. Yani internetteki ihtiyaçlarımızı, yani araştırmalarımız olabilir, bir bilgiye ulaşmamız gerekebilir. Bunları Netflix'ten, YouTube'dan, başka bir kanaldan video izlemek istediğimizde bu ihtiyaçlarımızı, sosyal medya ihtiyaçlarımızı karşılayacak gerçekten çok güzel bir ekrana sahip. Bunların hepsini gün boyunca bizlere sağlayacak iyi bir pil koymuşlar içerisine. Günü kurtarır, hatta iyi sayılacak seviyede kamera e, düzeni bizlere hazırlamışlar. Yazılım da güzel. Ben dediğim gibi günlük, yani bir günlük kullanımında performansını, yazılımını beğendim dostlar. Sesi de güzel. Yani içerik tüketmek için güzel. Dolayısıyla buna orta seviye cihaz diyoruz. Giriş seviyesi demememizin nedeni ise performansının güzel olması. Ekranının güzel olması. Performans bir tık iyi olduğu zaman içerik tüketmek için iyi bir cihaz varsa elimizde bu orta seviye oluyor. Peki eğer performansı düşük, işte bazı şeylerden fazlasıyla kısılmış olsaydı o zaman da giriş seviyesi diyecektik. Daha detaylı bir şekilde ihtiyaçlarımıza karar verip almamız gerekecekti. Peki profesyonel cihazlar, yani amiral gemisi cihazların farkı ne burada? İşte bu cihazla para kazanabilirsiniz dostlar. Ama bunu bu iş için kendinizi yormanız, e, emek harcamanız gerekiyor. Bunu cebinize koyduğunuz zaman bu iş olmuyor. Nasıl para kazanırsınız? Buradaki mükemmel ötesi kameralarla beraber videolar, fotoğraflar çekip sosyal medyada veyahut başka bir sitelerde bunları satabilir veyahut kendi kanalınızı oluşturup kendi e, kitlenize seslenebilir. Reklamlar, sponsorluklar alabilirsiniz. Ürün çekimleri veyahut e, belgeseller çekebilirsiniz. Şu elimdeki cihazın hem performansı hem de kamerası buna yetiyor. Dolayısıyla bu profesyonel bir cihaz, amiral gemisi seviyesindeki cihaz. Pahalı olmasının en büyük sebebi bu. Bunu üreten üretici bunu alacak kişinin neler yapabileceğini biliyor. Bundan para kazanabileceğini biliyor. Dolayısıyla bire üretip beşe satıyor. Bunu üreten üretici ise bire üretip ikiye satıyor. Türkiye pazarında üçe satıyor da diyebiliriz. Biliyorsunuz Türkiye'de her şey misli misli. Ee, bu Honor X dokuz A modelinin son olarak bağlantılarına da hızlı bir şekilde değineyim. Wi-Fi beş, Bluetooth beş nokta bir, ee, Wi-Fi beş dediğimiz A C oluyor, yani Wi-Fi altı yok. Zaten birçoğumuzun evinde de yok. N F C desteği bulunmakta. Bunlar zaten bizim en çok önem verdiğimiz konular olarak karşımıza geliyor. Ee, inceleme videosu istiyorsanız, daha detaylı bir şekilde paylaşmamı istediğiniz bilgiler varsa, özellikle cihaz piyasaya çıkalı birkaç ay olmuş olabilir ama abicim bu cihaz ne gibi güncellemeler aldı, performansı arttı mı, ısınma yapıyor mu, pil ömrü gerçekten iyi mi? Bizler öyle reklam yapan YouTube kanallarından değil de senden bilgi almak istiyoruz. Bir şöyle bir detaylı bir şekilde inceleme yap, ne bileyim arayüz vesaire derseniz o konulara da gireriz. Ama bunun için yorum yazmanız gerekiyor. Videoyu beğendiyseniz de lütfen beğeni atın ve bizlere destek olun. Ama benim sizden asıl istediğim şey yorum yazmanız. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Umarım canınızı sıkmamışımdır. Umarım değerli vaktinizi boşa harcatmamışımdır diyelim ve videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.